Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kılıç topu oynayacağım. Yanımda Omar var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, ben biz ikimiz Ömer'le çok iyi oynamıyoruz ama oynayabiliyoruz.
Yani o kadar da noob değil yani. Noob denmiyor. Çoktan gitti Kayra.
Ama ne yapayım, hızlı top geliyor.
Da yo. Hızlı gelmiyor mu? <clears throat> Ama doğru, adam dibindeydi.
<clears throat> Hı hı. Benim hep korkum dibimde olan bir adam.
<laughs>
Dur seni izleyelim.
Kayra'nın korkusu varmış, duydunuz mu?
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim de ben şu an ölüyorum da. Benim bakın şöyle ne kadar kazandım. on dört kere falan kazandım ben. Oynayamıyoruz. Yani çok uzun zamandır oynamadım. üç gündür falan oynayamıyoruz ama. Bayağıdır uzun zamandır oynamıyoruz. Ömer'e bak. Top gelmiyor çocuk.
<laughs>
Çocuktaki şansa bak. Bak ilk geldiği topta öyle. Bu kadar noob.
Bana hiç gelmedi.
E, bu kadar noobs. Bu kadar noobs. Bu kadar noobs. Bu kadar noobs. Yemek molası. Hı? Yemek yiyoruz. Ben on gündür yemek yemem. Şaka yapıyorum.
Ben
Daha sabah bu.
böyle bakıyorum.
Ah. E ben de merhaba arkadaşlar dermiş. Bugün ilk defa giriyorum desem kimse, kimse inanmaz. Şu kılıcıma bak. Ya hayır. Korktu biliyor musun?
Hı.
Topu dondurdular ya.
Sen oradaymışsın. Ben seni başka gittim.
Oynuyor mu?
Hı.
Açın durmam ben hemen. Ömer. Yaklaş.
Ah be. Adam dibimde ya.
Ben oynamayı unuttum. Klavye olsa var ya ne oynarım.
Kralın
E şeyden. Hmm, te, e, ne denir ona?
Birisi ya.
He.
Öldün mü?
Ha?
Öldün mü?
Evet de bu ne? Ne olduğunu görmen lazım, dur. Ne olduğunu görmen lazım hemen.
Arkadaşlar ben bir şey yapıp geliyorum. Oo, nerede?
Duppara duppa duppara duppa. Evet, oyuna başlıyoruz. Ömer şu an hala yok, o yüzden Ömer de oynatılır. O.
Evet arkadaşlar, mister Beast'i getirdim.
Koşun, oyun başlıyor.
mister Beast'i getirdim.
Merhaba, ben mister B.
<laughs> Evet, size on milyon dolar vereceğim.
Bana geliyor top.
Evet arkadaşlar, kim daha kim daha komik, mister Beast mi yoksa ben mi?
Oğlum adam. Kim?
Yani Ömer.
Ne?
Komiklik.
Neyse.
Sen. Evet arkadaşlar.
mister Beast buna güldü.
Aa, bana. Ben özel bir başka kılıcımı taktım.
Çünkü böyle basamaz kimse böyle.
Kayra, ben yeni bir kılıcımı taktım.
Oğlum adam çok kolay kazanıyor. En fazla Absolute B iki R Kotuk Cat Çıkın Kotuk Get T M üç Nek ve ben.
O sen mi?
Aynen.
Sonra ben.
Ay sonra başka biri, sonra sen.
Kendimi kadar bilmemiş.
Öldün mü?
Hayır. Aman. Top bana iki dakika gelmezse mutlu olacağım.
Top bana gelir.
Altında topla oynamayın. Işık yanmıyor.
E sen orada mıydın?
Hı.
Bunlar bebek.
Ya bir kişi neden ben iyi oynadığımı gözükünce bana top geliyor? Allah. Ama zordu o.
Ah!
Adam dibimdeydi.
Ben ben üst tarafta.
Evet arkadaşlar şu an Kayra
Dur adam benim. Ne adam
Kayra bir mi oldu? Ne yaptım? Kayra J R yazmış.
Beceri.
B J R. O J ama biliyorsunuz. B J R.
Keleme.
Bence bu kaybeder.
Oha. T Eymen.
T M.
T-Man, T-Man.
T-Man. T V Man.
T-Man alacak bu arada.
T V Man. Evet tabii ki de çünkü onu
Bu kadar kolay şampiyonluk alamaz.
T Y M.
Cat Giga, Cat Giga Cat.
Niye bir tanesi ismini okuyor?
İki takım. İki takım. Ay klasik klasik. Ay iki takım oldu. Neyse şampiyonluk alacağız. Hangi takımız?
Dur dur da on baş.
Hangi takım?
Kırmızı. Mavisin sen. Evet arkadaşlar.
Ay.
Sarı diyorsanız, ay kırm ay mavi diyorsanız bir yazın yorumlara. Kırmızı diyorsanız iki yazın yorumlara. Bizimkiler çatır çatır gidiyor.
Sizinkiler noob.
Biz adamı
Ömer seni öldürürsen bana kızma ha. Öldü zaten.
gördüm ki adam çatışma yaptı.
Vallahi seni öldürürsem kızma çünkü ben senden değilim.
Yanmadı ki.
Bende de öyle oluyor. Ben paramı harcıyorum.
Ben de.
Benim paramın gitmesinin yerine bana para veriyor. Ha azaldı. Ya az kalsın şu çıkıyordu ya. Harca harca bir şey olmaz. Zaten güzel kılıçlarım var.
Harbiden güzel kılıcımız var.
Kalp çıktı, bir tane şundan aç. Hangi takım kazandı bu arada?
Bilmiyorum. Bakayım. Bizim.
Mavi.
Ben on beş almışım, sen sekizsin hala. Ben en
Buradan çıktı.
Ha, göremiyorum ki ben. Buldum yerini. Ama işte gelemiyorum. Abi dibime giriyorlar ya.
Yani en kolay topunu öldü.
Ama dibime giriyor.
E git uzaklaş.
Tamam. Girelim.
<laughs> Hayır.
Evet arkadaşlar, bugün zor oluyoruz. Oynayamıyorum.
Ya abiciğim, bana sokmayın şu topu. Lan? <laughs> Bir şey yaptım ama ben yine de savaşıyorum. Teker teker herkes eğleniyor. Işık yanmadı.
<laughs>
Olur mu?
Ne?
Olur mu?
Hayır. I-ı.
Ya Hadi saklansan aynı yere. Ha, gördüm ya seni ben. Ben saklandım. Buluyorum. Buluyorum. Bu son saniye, son saniyesi bu. Ben kırma. Kamerayı beni bir çeksene. Bu ne peki ben uzuhu. Uçuyor, uçuyor. Saklandın mı?
Hı hı.
Dur Gördüm. Gördüm. <laughs> Geldim. Bak ben dönüyorum. Bak. Bana bak oradan bak oradan kameradan bak.
Hı?
Bende olmuyor.
Ama ne sevdiği harita. Benim ama en sevmediğim.
Abartma lan. Benim de sevdiğim haberler. Topun dibine girmiş. Oo, mavi. Oh oldu. Bakalım kime gidiyor? Kahve gidiyor. Oradan sekiyor.
Ömer.
Oradan geliyor. Oradan da sekiyor. Buraya geliyor.
Ömer sana bir şey diyeceğim. Saçma bir bilgi vereceğim sana.
Ne?
Öyle bir korkup bana geldi diye.
Ne gelecek diye çok korkuyorum.
Ömer ama içimden geçti top. Yani adama vurdun ki.
No.
Çok kolaydı. Ha. Ah!
Sen neden kaldın?
Hayır.
Aa, ışık yanmıyor.
Ben de zaten. Ha?
Bana para verdi.
Saklan. Ay ben saklanıyorum.
Ben saklanıyorum. Ben seni buldum ya. Şurada saklan.
Saklandım.
Ben saklandım.
Tamam bakıyorum. Ömer'i arıyorum. Görmedim ya. Ömer bu arada ismin gözüktü.
<laughs> Yine saklandım. Aa, Furkan'ı gördüm.
Hayır, fırçam vardı.
Evet.
Koltuk.
Koltuk abi benim, benim koltuk diye dalga geçtiğim kız kazandı.
Kız mı erkek?
Kız kız.
Erkek. Klasik mi ilk takım mı?
İki tane.
O zaman klasik.
Kayra bak ben saklandım beni be. Bak Kayra'ya ben yine ben saklandım.